Adı Sultan Nida. iki bin yirmi dört yılının kırk beşinci tayı. Doğum tarihi on dört Şubat iki bin yirmi dört. Babası Baba Mevlüt, annesi Gece Gözlüm. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk altı santimetre, göğüs çevresi yüz altmış dört santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Jülide Kız, Ak Filozof, Işık Gece, Bornovalım, Kır Sevil, Minik Anne, Fış Fış, Sadın Soyu, Bubo ve Başkasap isimli taylarla babadan kardeştir.